Döndü döndü döndü.
Kapadık ya güneşi. Çekilin oradan dedi. Ben buraya bakıyorum.
Dünyada yaygın şekilde kullanılan, Avrupa'da büyük ilgi gören sistem Türkiye'ye yeni geldi. Amacı ise güneş enerjisini toplayarak elektrik enerjisine dönüştürmek. Yani sistem, enerji kaynaklarının doğru kullanılması ve enerji maliyetinin aza indirilmesi açısından tavsiye ediliyor. Sistemi Alanya'ya getirense Akıncıoğulları firması. Firma yetkilileri Alanya'da kurulan örnek sistemi yerinde inceledi. İncelemeye sistemin Türkiye distribütörü olan Öncül'ün firmasının genel müdürü Burhan Karahan da katıldı.
Enerjisi ise çatılar üstünde yaygın kullanımı olan bir enerji. Alanya'nın onda bir diyebileceğim güneşe sahip Almanya'da Türkiye'deki kullanımın birkaç misli, birkaç misli az, yüz misli e, temiz enerji kullanımı var. Yani biz Türkiye olarak bu işin emeklemesindeyiz, daha başlamadık bile. İşte bunun için öncüler lazım. Biz kendimizi ortaya attık bugün için. Öncüyüz. Öncülük Akdeniz'de olmalı. Çünkü Türkiye güneş haritasında en verimli sonuçları verecek yer Akdeniz'dir.
Bölge müdürü Vahit Sakçılar sistemi genel hatlarıyla özetledi.
Bir e, evin ihtiyacı olan işte buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon gibi aletlerini güneşten aldığı elektrikle kullanma e, kullanmaya sahip olacaklar.
Günün her saatinde geçerli bu, değil mi?
Tabii güneşin olduğu müddetçe. Kristal paneller çünkü burada kullanılıyor. Verimi yüksek panellerdir bunlar. Aşağı yukarı on tanesiyle yaklaşık iki kilovata yakın bir güç oluşturuyoruz burada.
Evimizdeki çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon gibi elektrikli cihazları çalıştırmaya yetecek enerjiyi sağlayan sistemin maliyeti ise yedi bin avro. Alanya Bayi Akıncıoğulları firmasının sahibi Cemil Akıncıoğlu da sistemin Alanya'da kullanılmasının sağlayacağı yararlara değindi.
Tabii biz e, bir Türk vatandaşı olarak niye Avrupa'nın yaptığını Türkiye'de yapmayalım? Niye Alanya'da bu güneşi boşa heba edelim? Şu anda bunu bir eve kurduğumuz zaman aşağı yukarı yedi bin euro maliyetle kuruluyor. Hiç dışarıdan elektrik almadan e, dire, lambalarını, e, şeyini, e, buzdolabını, televizyonunu, çamaşır makinesini, bütün ceyranla kullanılan aletleri çalıştırabiliyor. Hiç de bunu eğer bankadan bir krediyle almış olsa on bir on iki yılda bankaya ödeyeceği parayla bunu amorti ediyor. Sonrası da bedavaya geliyor. Şu anda zaten Avrupa'da güneş olmadığı halde bütün evlerde bu sistemler kurulu. Niye biz yani güneş varken Alanya gibi bir yerde güneşi heba edelim?